Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni evimi yapıyorum. 7. bölümdeyiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben normalde videoyu açmıştım. Sizlerden çok özür diliyorum. Videoda ne bir şey oldu yani videoya bir şey oldu gitti. Kendime yeni ev yapıyorum. Burayı böyle yaptım. Bu arada bir önceki videoda bahsetmiştim. Köyden kendimize iki tane köylü ayırdık. Çektik mi orayı hatırlamıyorum ama unuttum. Yani çektik herhalde, bilmiyorum. İki tane köylü getirdim, ben burada çiftleştirdim. Bir sonraki bölümde de bunlara büyü falan, demirci masası falan veririz, çiftleştirdim. Burada da arkadaşım kendine ev yapmış. Ben de yeni evimi yapıyorum. Burası ilk evim, soldaki. Şurayı zevkine yaptım. Bu şimdiki ev asıl evim olacak. İleride yani dediğim gibi mal varlığım yani çok fazla olsun ki arkadaşım alsın, zengin olayım. Yani 1, 2, 3 şöyle. Arkadaşlar ben şunları yapayım, tekrardan açarım kaydı. Evet arkadaşlar, bir yarım saattir uğraşıyorum şu an. Bu duruma geldi yarım saatte. Aa, şurayı yanlış yapmışız ya. Şurası yanlış. Yarım saatte bu duruma geldi arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şöyle şuraları da yapalım arkadaşlar. Şuraları da koyalım. Evin son durumu bu şekil şu anda. Arkadaşlar. Üstünden bir kat geçeceğiz herhalde şu cam ve şeylerin. Normal kuvarsla. Evin son hali bu şekil yani. Aynen dediğim gibi. Üstünden bir kat geçiyoruz.
Evet, üstünden bir kat geçelim. Şöyle, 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 şöyle. Böyle bir ya yanlış koydum. Bir kat geçelim. Buraları geçtikten sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle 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 ve burası da tamam. Bundan sonra ne yapacağız bakalım hemen. Oralar tamam. Burası tamam. Üstleri mi kapatıyoruz? Oralar, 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 oralar. Orayı tamam. Aynen burayı da. Mı kapatıyoruz? Aynen. Arkadaşlar şu üstleri kapatıyoruz şu an. Şöyle gördüğünüz gibi sadece şu camlı olan taraf kapanmayacak. Full diğer taraflar kapanıyor. Evet arkadaşlar, buraları kapattıktan sonra tekrardan açarım. Siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar, buralarda tamam. Bundan sonra ne yapacağız oraya da bakayım. Bundan sonra kaç burası, kaça kaç, şöyle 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 şöyle. Kaç kazıyoruz? 6 mı? 1 2 3 4 5 ve 6. 6'yı kazıyoruz arkadaşlar. Nereden nereye? Baştan mı? Baştan kazdık zaten. 6. 6'yı kazdık. Evet.
Kuvarsla dolduruyoruz kazdıktan sonra. Şuradan da 6 6 6 6 kazıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Buradan da 6 kazdık. Sonra full şöyle. Arkadaşlar ben burayı ve içini kazıyım, sonra görüşürüz sizlerle. Burayı ve içini kazdıktan sonra. Evet arkadaşlar, burayı doldurduk. Sonra üstte şöyle bir duvar çektik. Görüyorsunuzdur, merdivenleri yaptık. Şöyle. Bundan sonra ne yapacağız? Bakalım. Bundan sonra üste çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Buradan ilerliyor kalıyoruz. Böyle böyle böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Bu iki tarafı dolduracağız arkadaşlar. Evet. Buraları doldurduktan sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, buraları kapattık. Burayı yapıyorum. Aynen. Düştüm. Böyle oldu. Yeni evim oluyor yavaş yavaş. Yanlış koydum ya. Böyle böyle gidiyoruz.
Öyle. Öyle. Son iki mi kalıyor aynen. Ne yapıyor? Oraları dolduruyor. Oraları aynen. Arkadaşlar ben buraları yapayım. Şuraları doldurayım. Tekrardan kaydı açarım. Siz sıkılmayın. Burayı dolduracağım. Bir de burayı kuarsla dolduracağım. Evet arkadaşlar. Bitti. Şöyle. <coughs> Şöyle oldu. Şimdi üstünü kapatacağız, yok. Bir sıra üst aynen. Şimdi burayı da aynı şekilde yapacağız galiba. 3, 4, şurayı bak. Üstünü kapatıyoruz. Bir sıra üst gidiyoruz ama. Yine. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu videoya 6000 like gelse çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Şuradan çıkalım ya. Öteki tarafı da yapalım. Şurayı da yapalım arkadaşlar. Burayı da yaptıktan sonra tekrardan sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ev bitti ama bahçesi falan kaldı. Ben şimdi evin içine fener döşeyeceğim. Şu mobları falan öldüreceğim. Fener döşedikten, mobları öldürdükten sonra görüşürüz. Evin bahçesini yapacağız. Bahçesini yaptıktan sonra evin içini döşeyeceğim. Döşedikten sonra videoyu bitireceğim.
Arkadaşımın evini de göstereyim size bir. Evini de göstereyim arkadaşımın. Tabela olan yerler kimin olduğu yerler. Mesela burası Kadir'in 99 yazan, Yaman'ın yazanlar da benim. Böyle bir evi var. Şöyle iki sandıklı. Neler var sandığında? Bunlar var. Atlayalım şöyle. Şeker kamışları ekmiştim ben. Onları tekrardan ekeyim. Onları tekrardan yok lan, büyümemiş arkadaşlar onlar. Büyümemişler. Ben büyümüş olarak gördüm ya. Fener yapıp onları öldürdükten sonra tekrardan sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, döşedim ve şuralara birer blok ayrıntı gibi bir şey yaptık. Bundan sonra bir şey kalmıyor. Bahçesi kalıyor. Bu arada söyleyeyim. Döşemesi yani evin içini yapması bir dahaki videoya kalabilir. Belirteyim onu da. Bir dahaki videoya kalabilir yani. Andezit. Yok diyor anne andeziti. Şöyle birer şey yapmışız. Şunu şuraya koyup şöyle. Evet, ben buraları yaptıktan sonra tekrardan kaydı açarım. Arka tarafı da böyle yapacağız. Sıkılmayın. Evet arkadaşlar, arkayı da yaptık. Şimdi bahçe kaldı galiba tek. Aynen. Bahçe, bahçe, bahçe. Hani içinin döşenmesi ve bahçeyi de yapıp bahçenin içinin toparlanması bir dahaki videoya kalabilir.
4. Yani ben biliyorum merdiven tarzı gibi bir şey yapacak da şimdi şuraya. Güzel mi durur yani? Bilemedim ki. 1, 2, 4. 4 üstüne. Lan ne yaptı lan bu? 4. Buraya da 4. 1, 1, 2, 3, 4. Ben buraya yapayım. Tekrardan sizlerleyim. Evet arkadaşlar. Ev bu şekil. Suru yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. İçinde bir sonraki bölümde düşeriz. Bu arada arkadaşım geldi. Bu arada köylerini al sen de o şeyi yık. Ben aldım, çiftleştirdim falan. Tamam mı? Merhaba demek ister misin? Oğlum merhaba desene. Merhaba dedi. Evet arkadaşlar. Sur yapacağım da ben. Nasıl yapsak onu? 2 blok mesela. Şuradan başlasa. Bak. Yok. Şuradan. 1 2. 2 blok ideal mi lan? İdeal gibi ya. 1 2. Bu arada şuralar şey olacak. 1 2 de. Ne kadar uzasın? Burası kaç? 1 2 3 4 5 6. Yok, 6 çok kısa. 7 8 8 iyi 8. 8 şöyle kuvarsım bitti. Şöyle şöyle. Üste bu arada demir korkuluk yapacağım. Üste. Şurası olmadı gibi ya pek. Şöyle olsa daha mı iyi? Aynen böyle daha iyi. Şöyle aynen. Üste demir korkuluk yapacağız. O taraftan da gelelim. Kaç geldik?
Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ne oldu?
Odunu biçtim yanlışlıkla kapıyı açacağım derken.
14 gelmişiz de. Ama öyle olmayacak. Eşit olması için buradan bir geleceğiz. Şuraya bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gidecekmişiz yine de. 8. 1, 2, 3, 4.
Golem öldüreyim mi? Aha golem benim
Ölür. 4, 5, 6, 7, 8. Bu arada hemen köylerini al, yok et orayı.
Niye oğlum? Niye oğlum? Şurada böyle yapalım.
Tamam yap.
Şu golemi bir öldürsene.
Oğlum istediğini yap. Ben buralar golem olacak. Benim bir dünya köylü oldu çiftleştirdim. Bu arada köylü kaçırma yok ha. Her şey var ama köylü kaçırma falan yok. Tamam mı?
Tamam.
Şuralar full çim olacak. Şuraya havuz gelecek. Küçük bir şey havuz.
Benim evime yapı yapmışsın.
Evine yapım yapmışım.
Evet, bak çöp duruyor.
Oğlum öyle izinsiz bir şeyler yapmadık ki daha. Yani bence sıkıntı yok o yüzden. Öyle bir şey deseydin oyunun başında ben de şey derdim yani. Doğru, senin evine yapı yapmışım, cezam ver derdim. Öyle bir şey demedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 getirelim mi?
Kim var evde? Tek ablam mı var?
Annem de var. Ne oldu? 8.
Dedim misin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kuzenim de var.
8 yaptık. Hayal kurarım. 8 yaptık.
Oha.
Ne oldu?
Biraz büyük değil mi?
Ne oldu oğlum işte. Bahçede bu kadar. Kapı daha küçülecek de. Böyle üstte şey olacak. Üstte işte korkuluk. 1, 2 yok lan 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu videonun yani kaçı? 15. dakikasına kadar evde çekildi. Evde çekildi.
Ben de.
20 15'ten ilerisi dışarıda çekiliyor şu an. Yani ses geliyorsa kusura bakmayın. Değil mi?
Evet.
Evet. Ses.
Aa.
Kaç kare boşluk olacak? Şeyde bakalım.
Aa.
Mece, meze, meze, mece. 1, 2, 3, 4, 5. Hani kapı olarak dümdüz şurayı bırakmayı düşünüyorum da. Öyle mi yapsam sence?
Dümdüz bırakmayı düşünüyorum da. Öyle mi yapsak? Nasıl yapsak?
Nasıl
Yapsak. Şöyle dümdüz 5 blok bırakayım mı yoksa kapı gibi bir şey yapayım mı buraya?
Bırakın. Yap.
Kapı gibi bir şey yapayım değil mi?
İçeride ışıklandır.
Yapacağız onları. Onlar diğer bölüme kalacak. Onlar diğer bölüme kalacak. Arkadaşlar karar veremedim şu an.
Arkadaşlar manşet buldum.
Şurası manşet bulmuş arkadaş. Şurası 2 boşluk mu olsun? Ya, kapı yapıp yoksa şöyle 3 mü olsun? Kaç olsun ya? Şimdi buraları kırıp genişletmek, yani tam eşit yapmak istemiyorum bir daha. Yani ne yapalım? 3 boşluk olsun. Arkadaşlar şuralara demir korkuluk yapayım. Demir korkuluk yapayım. Diğer videoda şu çimleri kuvars yaparız. Aynen.
Arkadaşlar Apple buldum.
Yok kuvars yapmayız ya da. Altın kömür falan bulmuş arkadaş. Ya da kuvars yapmayız. Buralar böyle çim kalır. Havuz gelecek şuraya. Şezlong mezlong. Işıklandıracağız buraları.
Şezlong'u nasıl yapıyor?
Bir tane merdiven yere.
Evet.
İki tane şey. Yarım blok. Bak. Bak şuraya bir tane merdiven koydum mu? İki tane de bir tane merdiven koydum mu? İki tane de yarım blok. Yanlarda da bir tutunmalık gibi bir şey.
Şey, enten şey var. Ben onu nasıl göstereyim? Şurada çıkar mı ki? Çıkmıyor. Beyaz bir çubuk var. Onu tutamaç gibi yaparsın.
Biliyorum lan nereden vuracaksın?
Oha, o kadarını da ben söylemeyeyim.
Ha, gidip yani şey yapamayacağım için arkadaşlar buralara tam
Evet, ben aşağı indim bu arada baya. Ona elmas.
buralara korkuluk yaptıktan sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, korkulukları yaptım. Şurası camdı. Şey konulmuyor diye buraya. Buton konulmuyor diye burayı kuvarsla yaptım. Yarın da şu şeyleri çim yaparız. Ama çim demişim. Neydi lan? Ha, toprak. Toprak yaparız. Şuraya bir havuz, iki şezlong. Sonra evin içini döşeriz. Ev gördüğünüz gibi bu şekil. Bomba. Şu anda niye ev benim? Nasıl sence arkadaşım?
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben şezlong diye hiçbir şey duymadım bu arada hayatımda.
Nasıl yani?
Duymadım.
Sen denize gittin mi neyde yatıyorsun?
Ha.
Arkadaşlar kum fırtınası koptu.
Nasıl arkadaşım evim? Evim nasıl ev? Arkadaşım Kötü mü?
Kötü, kötü. Güzel. Güzel. Kötü.
Kötü mü?
Kötü. Arkadaşlar şiddet, şiddet.
Evet arkadaşlar.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Size çok seviyorum. Arkadaşım kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun.
Mevlüt, Mevlüt, Mevlüt.
Ne oldu lan?
3 tane elmas kırdım. 2 tane daha çıktı arkasından.
Tamam sus bir.
Oo!
Oğlum bir sus, kapanış yapayım.
Arkadaşlar.
Kapanış yapayım, bir sus bir.
Dur dur, kapanış yapma, bekle.
Niye?
Arkadaşlar 9 tane elmas çıktı.
Tamam.
9 değil pardon, 7 tane.
Tamam dur bir.
7 tane elmas set oldu.
Tamam dur bir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Arkadaşım kanalına abone olun. Like atın. Bu video 6000 like gelmesini istiyorum. Diyeceğim bir şey var mı?
Sol üstte baksınlar.
Sol üstte. Arkadaşlar onu kendisi yazıp şey yaptı.
Bir daha bakın arkadaşlar.
Sizleri çok sev... Ne yazdı? Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.